Merhabalar, ben fizyoterapist Enes Arıca. Soğuk havalarda barometrik basınç değişimi ile beraber mevsim geçişlerinde ağrı meydana gelir. Bunun temel nedeni kas, tendon ve dokuların genişlemesiyle ve büzülmesiyle ağrı olur. Bu da eklemlerde ağrıya sebebiyet verir. Bunun nedeni atmosfer basıncının eklemlerin içindeki gazları ve sıvıları etkileyerek boyutlarının değişmesine neden olmasıdır. Bir diğer neden hareketsiz. Soğukta genel olarak hareketsiz bir yaşam meydana gelir. Soğuk olduğu için yürüyüş azalır, yürüyüş azaldıkça eklemlerde tutukluk artar. Eklem sıvısının katılaşmasıyla beraber düşük sıcaklıklarda eklemlerin içindeki sıvıyı tam anlamıyla katılaşmasa da yoğunluğu artar. Bu da sert kaslar ve ağrılı eklemler anlamına gelir. Bir diğer problem D vitamini eksikliği. D vitamini eksik olduğunda kemik ve kas sağlığını etkiler. Bu da ağrıya sebebiyet verilir. Bunun yanı sıra vücudun ısıyı korumak için kalp veya akciğer gibi merkezi organlara daha fazla kan pompalamak için başta kol, bacak, diz ve omuz eklemleri olmak üzere kan damarlarında daralma yarattığına dikkat çekilmektedir. Bu sayede düşük kan akışı da elbette ki eklemlerin sertleşmesine neden olur, ağrı hissinin oluşmasına sebebiyet verir. Konu hakkında sorularınız varsa yorumlara bekliyoruz.